Peki size sadece düşünce gücüyle hayatınızı tamamen baştan yaratabilirsiniz desem ne dersiniz? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama bugün Dr. Joe Dispenza'nın o çığır açan çalışmalarına bir göz atacağız. Ve göreceksiniz ki aslında zihniniz biyolojinizi yeniden programlayabilen inanılmaz bir süper güce sahip. Bu konuya teorilerle falan başlamayacağız. Hayır. Her şey hayatı alt üst eden gerçek bir hikayeyle, bir felaketle başladı aslında. Düşünün bir, hayatınızın en kötü anı, mutlak bir yıkım. İşte o an, zihninizin iyileşmek için sakladığı o inanılmaz potansiyeli nasıl ortaya çıkarabilir ki? Şimdi size 1986 yılına götürüyorum Dr. Joe Dispenza'nın hayatını ve aslında hepimizin hayata bakışını değiştirecek o kader anına. Onu hayatının en zor seçimiyle baş başa bırakan o ana. Evet, yıl 1986. Yer, Palm Springs'te düzenlenen bir triatlon. Yani her şeyin fiziksel dayanıklılıkla, zirve performansla ilgili olduğu bir gün olması gerekiyordu. Ama bir anda her şey tepetaklak oldu. Yıkıcı bir kaza, bir SUV'la çarpışma. Ve bu kaza onu korkunç, feci bir yaralanmayla karşı karşıya bıraktı. Doktorların koyduğu teşhis gerçekten korkunçtu. T8 omuru ezilmiş, paramparça olmuş ve bu parçalar omuriliğine baskı yapıyordu. Yani durum çok ciddiydi. Ve önüne de iç karartıcı bir tabloyla birlikte iki tane birbirinden kötü seçenek koydular. Şimdi bir düşünün. Önünüzdeki seçenekler şunlar. Ya ömür boyu sürecek, bitmek bilmeyen kronik ağrıları göze alarak büyük bir ameliyat olacaksınız ya da ameliyatı reddedip göğüsten aşağısının felç kalması riskini, hatta kesinliğini kabul edeceksiniz. Yani hangi yolu seçerseniz seçin, sonu karanlık görünüyordu. Ama Doktor Dispenza ne yaptı biliyor musunuz? Bütün tıbbi tavsiyeleri bir kenara itti ve inanılmaz radikal bir seçim yaptı. O, üçüncü bir yola inandı. Zihnin, bedenin şifacısı olabileceğine. Ameliyatı reddetti ve bütün umudunu, her şeyini tek bir şeye bağladı. Tıbbın ölçemediği o güce, yani zihnin odaklanmış niyetinin gücüne. Kendi vücudunu, kendi omurgasını zihninde yeniden tek tek inşa etmeye karar verdi. Peki sonuç ne oldu dersiniz? İnanılmaz. Sadece ve sadece 10 hafta. 10 haftalık yoğun meditasyon, zihinsel provalar ve sonunda ne oldu? Doktorların o korkunç teşhisini boşa çıkararak yeniden ayağa kalktı ve hastalarını görmeye başladı. İyi de nasıl oldu bu? Bu inanılmaz iyileşmenin arkasındaki sır neydi? Bir mucize miydi bu? Yoksa aslında hepimizin içinde o var olan bir potansiyelin kilidini mi açmıştı? Hadi gelin şimdi işin bilimine bir bakalım.
Karşımızdaki ilk anahtar kelime nöroplastisite. Yani şu demek, beyniniz sabit, değişmez, taştan bir yapı değil. Tam tersi, sürekli şekil değiştiren bir oyun hamuru gibi düşünün. Her yeni düşünceniz beyninizdeki o sinir ağlarını, yolları adeta yeniden çiziyor. Yani kelimenin tam anlamıyla ne düşünüyorsanız beyniniz o oluyor.
Ve ikinci büyük anahtar, epigenetik. Bu da bize diyor ki, genetik kader diye bir şey aslında yok. Yani genleriniz sizin sonunuzu belirlemiyor. Şöyle düşünün, genleriniz birer ışık düğmesi gibi. Ve bu düğmeleri açıp kapatan şey ne biliyor musunuz? Düşünceleriniz, duygularınız ve çevreniz.
Ve şimdi sıkı durun çünkü bu rakam gerçekten her şeyi değiştiriyor. Genlerimizin yaklaşık %90'ı bizim kaderimiz değil. Onlar sadece birer potansiyel. Ve bu potansiyeli harekete geçiren, o düğmelere basan en güçlü sinyal ne? Zihnimizin ta kendisi.
Tabii bütün bunlar sadece teori değil. Şimdi gelin zihnin fiziksel gerçekliği nasıl alt ettiğini gösteren, akıl almaz ama gerçek hayattan birkaç örneğe bakalım. Yani inanç biyolojiye dönüştüğünde neler oluyor hep birlikte görelim.
İşte karşınızda Bay Wright'ın inanılmaz vakası. Bakın ne oluyor? 1957'de ileri evre kanser teşhisi konuluyor ve doktorlar sadece birkaç günlük ömrü kaldığını söylüyor. Ama sonra ona mucize ilaç dedikleri Krebiozen'i veriyorlar. Aslında bu bir plasebo, yani içinde hiçbir etken madde yok. Sadece 3 gün sonra ne oluyor dersiniz? Tümörler inanılmaz bir şekilde küçülüyor ve adam iyileşip evine gönderiliyor. Ama 2 ay sonra bu ilacın etkisiz olduğuna dair haberler okuyor ve kanser anında geri dönüyor. Doktoru zekice bir hamle yapıyor, ona bu sefer steril su enjekte ediyor ama bunun ilacın süper rafine edilmiş çok daha güçlü bir versiyonu olduğunu söylüyor. Ve Bay Wright yine iyileşiyor, tümörler yine yok oluyor. Ta ki Amerikan Tabipler Birliği ilacın tamamen değersiz olduğunu resmi olarak açıklayana kadar. O an Bay Wright inancını kaybediyor, hastalık yeniden nüksediyor ve maalesef hayatını kaybediyor. İnanılmaz değil mi?
Hatta doktoru o ilk enjeksiyondan sonra tümörlerin nasıl yok olduğunu anlatırken aynen şöyle demiş. Sıcak bir sobanın üzerindeki kar topları gibi eriyip gittiler. Ve tekrar ediyorum, o enjeksiyonun içinde hiçbir şey yoktu. Sadece inanç.
Ve bu güç sadece iyileştirmek için değil, tam tersi için de çalışıyor. Bakın şu deneye. Bir grup çocuğun koluna aslında zararsız bir yaprak sürülüyor ama onlara bunun zehirli sarmaşık olduğu söyleniyor. Sonuç, bütün çocuklarda kaşıntı, döküntü başlıyor. Deneyin ikinci kısmında ise tam tersi yapılıyor. Bu sefer gerçek zehirli sarmaşığa dokunduruluyorlar ama bu zararsız bir yaprak deniyor. Ve 13 çocuktan 11'i hiçbir reaksiyon göstermiyor. Yani bedenleri dokunan şeye değil, söylenen şeye, yani inançlarına tepki veriyor.
İşte geldik en can alıcı noktaya. Madem zihnimiz bedenimizi iyileştirebiliyor, o zaman başka neler yapabilir? Bu gücü sadece geçmişteki yaraları sarmak için değil, geleceği inşa etmek için de kullanabilir miyiz? Gelin bakalım istediğimiz hayatı yaratmak için bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz? Bu güç sadece hastalıkları iyileştirmek için değil, aynı zamanda geleceği inşa etmek için de var. Ve bunun en bilinen, en meşhur örneklerinden biri de ünlü aktör Jim Carrey'nin hikayesi. Jim Carrey, henüz kimsenin tanımadığı zor durumdaki bir aktörken inanılmaz bir şey yapıyor. Oturup kendi adına 10 milyon dolarlık bir çek yazıyor. Ama sadece yazmakla kalmıyor. Her gece arabasıyla Mulholland Drive'a gidip o çeke bakarak başarısını, o parayı kazandığı anı zihninde canlandırıyor. Sadece görmekle kalmıyor. O başarının getireceği duyguları o anda sanki her şey çoktan olup bitmiş gibi hissediyor. Bedeninde yaşıyor o duyguyu. Peki sonuç? Çekin üzerine attığı tarihe gelindiğinde, yani 1995 Şükran Günü'nde Jim Carrey filmlerinden tam olarak o parayı kazanmış oluyor. Bakın bu çok önemli. Dış dünyasını değiştirmek için önce iç dünyasını değiştirdi. Zihnindeki o planı somut bir gerçeğe dönüştürdü. Ve bütün bunlar bizi gerçekten üzerinde düşünmemiz gereken çok güçlü bir soruyla baş başa bırakıyor. Bugüne kadar yaşadığınız hayatı, farkında olsanız da olmasanız da düşünceleriniz yarattı. Peki bundan sonrası için, geleceğiniz için hangi düşünceleri seçmeyi planlıyorsunuz? Bugün, tam şu anda hangi geleceği yaratmaya başlayacaksınız?